Yeraltı şehirleri. Kapadokya ve çevresinin gizli sığınakları. Jeolojik oluşumlu bu yapılar yüzlerce yıllık sırları barındırıyor. İstilacılar ve bölge halkının kovalamacası sonucu oluşmuş yer altında adeta yeni bir dünya. Ersele bunlardan birisi. bin dokuz yüz doksan yılında tescil ettirilmiş. Şehrin üst kısımlarında volkanik bir kayaç olan andazit blokları bulunuyor. Alt kısmı ise çamur taşı ve aglomera formantasyonu içine kazılmış. Büyük odalar, yüksek iç mekan, uzun ve geniş koridorlar. Benzerlerine göre oldukça görkemli. Mekanlar dar ve uzun koridorlarla birbirine bağlanmış. Yer altında adeta yeni bir savunma alanı oluşturulmuş. Her türlü izinsiz giriş için ince önlemler alınmış. Duvarlarına kandil ve mum koymak için oyuklar açılmış. Kandiller için dışarıdan bezir yağı getirilmiş. Isınma sorunu bu şekilde çözülmüş. Yuvarlak, sürgü taşlarıyla dışarıdan açılmayan kapılar yapılmış. Bu kapıların çapı iki buçuk metreyi, kalınlığı elli santimetreyi bulmaktadır. Kapıların ortaları delinmiş. Bir yandan düşman gözetlenirken bir yandan saldırı yapılabilmekte.
Ersele. Uçsuz bucaksız koridorlar. Yolunu kaybetmiş istilacıların üzerine kızgın yağ dökmek için açılmış dikine delikler. üç metrelik tuzaklar. Her biri Ersele'nin bir savunma şehri olduğunun kanıtı sanki. Giriş katlarında bulunan ahırlar ve yemlikler bugün bile hala ayakta. Tandırlar, mutfaklar, kat tavanlarında yer alan haberleşme delikleri. Yeraltı sakinlerinin buraları uzun süre kullanmak için inşa ettiklerinin açık şekilde gözler önüne sermekte. Kaya mezarları ve tipolojik ocaklar tespit edilmiş. Bir ambar ve ambar içinde yirmi iki adet muhafaza çukuru bulunuyor. Çeşitli yiyecekler, peynir ve şarapların burada saklandığı düşünülüyor. Ersele. Saklı şehir. Ne kadar bir alana ulaştığını hala bilmiyoruz. Birçok bölümü define avcılarına av olmuş durumda. Yetkililer kapsamlı bir çalışmayla bölgenin en büyük yeraltı şehrinin ortaya çıkarılabileceğini düşünüyorlar. Kapalı bulunan yaşam yerleri temizlendiğinde eşi bulunmayan bir şehir ortaya çıkabilir. Bölgenin tarihi ve yüzlerce yıllık kültürel birikimi hala topraklar altında. Ersele. Turizmden hak ettiğin payı alman dileğiyle.